Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Az önce Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı Çalışma Genel Müdürlüğü'nden önemli bir yazı geldi. Bütün kamu işçilerini ilgilendiriyor. Öz Sağlık Sendikası'na gönderildi ama bütün kamuda çalışan bütün işçileri ilgilendiriyor arkadaşlar. Öz Sağlık Sendikası'nın 1 Mart 2021 tarihli ve sayılı yazısı diyor arkadaşlar yazıda. Bu yazının kısa öz şöyle konusundan bahsedeyim, sonra yazıya geçeceğim. Yazıda şundan bahsediyor arkadaşlar. Ek çerçeve protokolü, yani şu %2,5 zamdan kimler faydalanır ondan bahsediyor. Bir, yetkili sendika üye olmanız gerekiyor. İki, yetkili sendika üye olmazsanız dayanışma aidatı vermek zorundasınız arkadaşlar. Yoksa bu ek zamdan yararlanamazsınız. Yazı kısaca bundan bahsediyor. 2021 yılı kamu toplu iş sözleşmeleri çerçeve protokolüne uyumuna yönelik ek protokollerin yapılmaya başlandığı, bu kapsamda yapılan ek protokollerden sadece taraf işçi sendikasına üye olan işlerin yararlanacağı, dayanışma aidat ödeyerek toplu iş sözleşmesinden faydalanan işlerin ise yararlanamayacaklarına dair yanlış bilgiler verilmekte olduğu ve bilgi kirliliğinin ortadan kaldırılması ve uygulamada birliğin sağlanması amacıyla görüşümüzün talep edildiği ilgide yazınız bakanlığımız görev alanı çerçevesinde incelenmiştir. 6356 sayılı Sendikalar ve Toplu İş Sözleşmesi Kanunu'na dair açıkça bir hüküm yer almamakla birlikte yerleşmiş yargı kararları ve uygulamada göz önünde bulundurulduğunda toplu iş sözleşmesi imzalandıktan sonra tarafların anlaşması halinde ek protokol ile toplu iş sözleşmesine değişiklik yapılabilmesi mümkündür. Konunun toplu iş sözleşmesine yararlanma başlıklı 39. maddesinde toplu iş sözleşmesinden taraf işçi sendikasının üyeleri yararlanır. 2. Toplu iş sözleşmesinden sözleşmenin imzalanması tarihinde taraf sendikaya üye olanlar yürürlük tarihinden, imza tarihinden sonra üye olanlar ise üyeliklerinin taraf işçi sendikasınca işverene bildirildiği tarihten itibaren yararlanır. 3. Toplu iş sözleşmesinin imza tarihi ile yürürlük tarihi arasında iş sözleşmesi sona eren üyeler de iş sözleşmelerinin sona erdiği tarihe kadar toplu iş sözleşmesinden yararlanır. 4. Toplu iş sözleşmesinin imzası sırasında taraf işçi sendikasına üye olmayanlar, sonradan iş yerine girip de üye olmayanlar veya imza tarihinde taraf işçi sendikasına üye olup da ayrılanlar veya çıkarılanların toplu iş sözleşmesinden yararlanabilmeleri toplu iş sözleşmesinin tarafı olan işçi sendikasına dayanışma aidatı ödemelerine bağlıdır. Bunun için işçi sendikasının onayı aranmaz. Dayanışma aidatı ödemek suretiyle toplu iş sözleşmesine yararlanma talep tarihinden geçerlidir hükümleri bulunmaktadır. Yukarıda belirtilen kanun maddeleri dikkate alındığında sendikaya üye olarak veya dayanışma aidatı ödeyerek mevcut toplu iş sözleşmelerinden yararlanan işçilerin söz konusu sözleşmelerinin 2021 yılı kamu toplu iş sözleşmeleri çerçeve anlaşma protokolüne uyumlu hale getirilmesi için taraflar arasında yapılacak ek protokolle değiştirilmesi durumunda bu sözleşmelerden yararlanmaya devam edeceği mütalaa edilmektedir. Bilgilerinizi rica ederim. Mehmet Baş, Bakan adına Genel Müdür arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Bakın burada bütün kamu işlerini ilgilendiren kısım 4 madde. Onları size okudum. Videoyu da burada durdurup sizler de bu yazıyı okuyabilirsiniz arkadaşlar. Tam böyle can alıcı noktası ortada duruyor. 1, 2, 3 ve 4 maddede kısa öz bir şekilde sizlere duyurdum. Tekrardan söylüyorum. Ek protokolden, yani bu %2,5'luk zamdan ve tabii ki bundan sonra yapılacak ek protokollerden ya da toplu iş sözleşmelerinden yararlanmak için yetkili sendika üye olmanız gerekiyor. Eğer yetkili sendika üye olmazsanız dayanışma aidatı vererek bundan yararlanabilirsiniz arkadaşlar deyip videoyu burada bitiriyorum. Bütün kamu işlerini ilgilendirdiği için hemen videolaştırmak istedik. Bu yazı az önce yapıldı, az önce geldi arkadaşlar. Hemen sizlere duyurmak istedik. Memurlarhaber.com web sitesi ve Memurlar Haber YouTube kanalı farkıyla size hemen Türkiye'de ilk kez duyurmak istedik arkadaşlar. Evet, gelişmeleri vermeye devam edeceğiz. Kanala abone olup bildirim zilini açmanız bu tarz videolarda size fayda sağlar. Hiçbir özel videoyu, hiçbir özel mevzuat bilgisini kaçırmazsınız arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.